Selam gençler, üçgende alanlar bölümünün 6. testinin çözümleriyle birlikteyiz. İlk sorumuz D ile AF paralel ABC üçgeninde A1, A2, A3 bölgelere yerleştirilmiş. AD ile BD eşit, BF ile CF eşit. Buna göre A2 eksi A1 bölü A1 artı A3 oranı kaçtır? Önce paralelliği değerlendirelim. 1'e 1 ise BE ile EF de aynıdır. 1'e 1'dir. BF ile FC eşit. O halde burası da 2K'dır. 1 bölü 2 benzerlik oranımız alan oranı 1 bölü 2'nin karesinden 1 bölü 4. Değişken değiştirip yazalım. S olursa tamamı 4S olacak. Geriye kalır 3S. Hemen 2K 2K oranı yani AF kenar ortay alanı da 2 eşit alana böler. 4S ise A3'te 4S olur. Yerine yazalım. A2 3S, A1S, A1S, A3 4S işlemleri yaparsak 2S bölü 5S'ten doğru cevabımız 2 bölü 5 yani Ceyhan. İkinci sorumuz ABC üçgeninde DE AF paralel. BECF'nin iki katı K ise BE 2K. AFC alanımız 12. BED alanımız 16 cm kare. DEFA dörtgenin alanı soruluyor. Şimdi soruda bir paralellik var ama kenarlar arasındaki oranı bilmiyorum. K 2K oranından başka bir oranımız yok. O halde K 2K oranından yararlanmak için ne yapalım? A'yı birleştirelim. Baktığımız zaman ABE üçgeni ile AFK üçgeni yükseklikleri eşit. O halde taban oranı alan oranıdır. Yani K'ya 12 ise 2K'ya 24 gelir. 16 burada kaldı geriye 8. Şimdi hem paralelliği değerlendirmede hem de diğer alana geçme adına ne yapalım? Alan oranından kenar oranına geçelim. Yani 8'e x gelirse 16'ya ne gelir? 2x gelir. Hemen geçtik paralelliğe. 2'ye 1 oranı karşıda da var paralellikten dolayı 2K'ya K. Tekrar alan oranlarına geçiş yaptığımızda K'ya K iki üçgeni yüksekliği aynı. K'ya 12 geliyorsa bu bölgeye de 12 gelir. Cevabımız 20 santimetre kare olur Adana. Ve üçüncü sorumuz ABC üçgeninde DE ile BC paralel A1, A3, A2 yerleştirilmiş. 3A2 4A3'e eşit. Yani A2 4S olursa A3 3S olur. A1 bölü A2 oranı soruluyor. Paralelliği değerlendirmemiz lazım. İki üçgene baktığımız zaman iki üçgenin yüksekliği aynı. O halde taban oranı alan oranının eşitliğinden 3S'e 3K gelirse 4S'e 4K gelir. Bu noktada direkt benzerlik oranından da gidebilirsiniz veya 3K 4K'yı kenara da taşırsınız. Direkt benzerlik oranından gidelim. 3 bölü 4'ün karesi 9 bölü 16 alan oranını verecek. Yani A1 9 ise tamamı 16 olacak. Burada direkt denk gelmiş. Bakın 7S eğer ben buraya 9S verirsem tamamı 16S oluyor. Dolayısıyla 9S derim A1'e. A1 9S, A2 4S ve 9 bölü 4 olur. Doğru cevabımız. Ve dördüncü sorumuzdayız. ABC üçgeninde kesişimleri G, AD ile EF'nin paralelliğimiz var. Ve bölgelerdeki alanlar verilmiş. Buna göre alan AGF oranı kaçtır? Şimdi alan oranını kenar oranına taşıyabiliriz ama şu şekilde gidersek daha da hızlanırız. AG'nin AD'ye oranı paralellikten dolayı iki üçgeninde benzerlik oranıdır. Benzerlik oranının karesi alan oranı olduğu için burada da alan oranı ne olacak? Aynı olacak. Yani 4'e 12 olur, 4'e 8'de değerlendirebilirsiniz. Dolayısıyla 8'e 4 yarı yarıya 12'ye ne olur? 6 olur. Cevabımız Adana değerli gençler. Yine burada bakın 4'e 8'i yansıtabilirsiniz. 4 bölü 12 benzerlik oranı 1 bölü 3. 1 bölü 3 eşittir. Şurada S dersiniz buraya. S bölü S artı 12'den de yine S'i 6'yı yakalayabilirsiniz. Ve geldik 5. sorumuza. Yine bol paralelliğimiz var. D ile BC paralel. DF ile BE paralel. DF 12, şu alanımız 12. BDE şu alanımız 18. Alan ADF ile BC oranı soruluyor. Yine bakın paralellikte iki üçgenin yüksekliği aynı. Alan oranı taban oranıdır. 6 ile sadeleştirip yazarsak 2'ye 3. Diğer paralellikten yararlanma adına ne yapalım? 2'ye 3'ü kenarları taşıyalım. Benzerlik oranımız 2'ye 3 olacak. 2x'e tamamı 3x'e x olur. Direkt bunu yine DE paralelliğinden karşıya taşıyalım. Önce tekrar buraya dönelim. 2x'e x oranını buraya da alalım. 2a'ya a ve şimdi taşıyalım bunu. 2x'e x. Aynı oran burada da olacak. 3a'ya 3a bölü 2. Şimdi alanlara gidelim ve yerleştirelim. A'ya 12 gelmiş. 2A'ya ne gelir? Hemen renk değiştirelim. Daha net belli olsun. A'ya 12 ise 2A'ya 24. Birinci alanımızı bulduk. Geldik BC'ye. Yine aynı yerdeyiz. Bakın 3A'ya tam köşeye de dikkat edin tabii, yükseklikleri aynı olması lazım. 3A'ya 24, 12, 36, 18, 54 geliyorsa 3A bölü 2'ye ne gelir? Yarısı gelir 27. Sorulan alan 24 ADF, BC 27. Sadeleştirirsek 3 ile 8 bölü 9 olur cevabımız. Yani Ceyhan.
Ve 6. sorumuzdayız. Yine DE ile AB paralel, DF ile AB dik, DC BD'nin 3 katı yani K dersek burası ne olur? 3K olur. 6 4 birim verilmiş. DC üçgenin alanı soruluyor. Yine bakın burada oranımız var, dikliğimiz var paralelliğinden. Şuraya da dik yazalım. Tabanımız belli 6, yüksekliğimizi arıyoruz. Yüksekliğimizi çizelim. Hem de ne olmuş oluyor? Bakın K'yı 3K'yı değerlendirmiş oluyoruz. Tamamını çizelim bu şekilde yüksekliğimizi. Paralel çizmiş olduk. Hem de diğer üçgenin yüksekliğini burada elde etmiş olduk. Hemen paralelliği değerlendiriyoruz. K'ya 4K 1 bölü 4 eşittir. FD 4S tamamı kaç olur? Sadeleştirirsek 16 olur. Tamamı dediğimiz tamamı yükseklik. Sadece bu değil. 4 burada kaldı. 16 idi tamamı. Geriye 12 kalır. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den soruyu bitirmiş oluruz. Cevabımız 36 yani Ceyhan. Ve 7. sorumuzdayız. Güzel sorulardan birisi bu bölümdeki ikizkenar üçgenimiz var. Ağırlık merkezimiz var. Paralellik var. D ile BC. BF ile FC dik, BC 12, EF 2 verilmiş. FBC üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Burada bir hatırlatma yapalım. Paralel doğrularda üçgeni gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? A, B, C üçgeninde A'yı istediğimiz yere taşıyorduk. Buraya da taşırsak alan bozulmuyordu. Ancak burada diklik verilmiş, yani F'yi sizin D ve E'ye taşımanız dikliği kaybetmeniz anlamına geliyor. Dolayısıyla bu haldeyken çözmemiz lazım. İkizkenar üçgenimiz var. Bir kere ikizkenar üçgeni görünce ne yapıyorduk? Hemen yüksekliğini çiziyorduk. Ağırlık merkezi verilmiş. O halde bu noktadan geçmek zorunda, çizdik. Tabanı ikiye ayırır. 6, 6. Şimdi geldik ağırlık merkezinde şu parçayı bulmaya. Şimdi ağırlık merkezindeki oran 1'e 2 idi. Bu kenarda da vardır. Paralel olduğu için A'ya 2A. Şu parçayı bulabiliriz benzerlikten. 2 bölü 3 GF'ye x dersek x artı 2 bölü 6. Sadeleştirdik 6, 3, 2. İçler dışlardan x artı 2 eşit 4 ve x eşit 2 bulduk. Şu parçamızı 2 bulduk. Kaldı ki burası 4 ise burası da 4'tür. Şimdi bu noktadan sonra bakın aslında belirli soru. Tabanımız belli 12. Neyi arıyoruz biz? Yüksekliği. Yüksekliğini bu noktadan sonra çizdiğimiz zaman ne olacak? Çizdik. Hemen burada oluşan dikdörtgenden 2'ye 2 kaldı geriye 4. Oluşan şekle baktığınız zaman FBC üçgeninde dikten dikilmiş öklitimiz var. 8 çarpı 4 h uzunluğu dersek h kare eşittir 8 çarpı 4'ten h 4 kök 2 bulunur. Yerine yazarsak soruyu da bitirmiş olduk. Taban 12, yüksekliğimiz 4 kök 2 bölü 2'den cevabımız 24 kök 2 yani Denizli.
Ve 8. sorumuzdayız. ABC ve BDC üçgen. AB, BC dik. BD ile CD eşit. BD ile CD eşit bir ikizkenar üçgenimiz var. EC'ye 5K dersem AE ne olur? 3K olur ve alan verilmiş 18. Buna göre BCD üçgenin alanı, yani ikizkenar üçgenin alanı soruluyor. İlk burada aklımıza ne gelir? 3K'ya 18 ise 5K'ya 6 katından 30 taban oranı alan oranıdır. İki üçgenin yüksekliği eşit çünkü. Geldik buraya şimdi ikizkenar üçgenimiz var. Ne yapıyoruz ikizkenar üçgende? Hemen yüksekliği çiziyoruz. Çizdik, ne yaptı bu? Tabanı ikiye ayırdı. Dikkat ederseniz çizdiğimiz yükseklik aslında AB'ye paralel oldu. Dik dik aynı doğruya. Dolayısıyla buradaki K dersem buraya BK ile KC oranı tam bu noktada olacak. Yani 8K'yı bu noktada birebir ayırdık. 4K'ya K. Bakın burada oranı elde ettik. Artık geçiş yapabiliriz. Önce nereden? Papyondan. 18'e şurası ne olur? Benzerlik oranı 3'e 1. Benzerlik oranının karesi alan oranıdır. 9'da 1'i. O halde 18 ise buraya ne olur? 2 gelir. 9'da 1'i. K'ya 2 geliyorsa 4K'ya ne gelir? 8 gelir. Alanını da bulmuş olduk. 10 birim burası. 30 birim tamamıydı. Toplarsanız 40 santimetre kare cevabımız Ceyhan. Ve geldik 9. sorumuza. AD 12 cm, EB 6 cm, dikliklerimiz olduğu gibi soruda verilmiş. Alan ADC 9S diyelim. BEC 4S. Şimdi şekle baktığımız zaman fazla diklik var. Hatırlayın, benzerlikte ne yapıyorduk? Hemen alfa betalarımızı yerleştiriyorduk. Yerleştirdik alfa betalarımızı. Geçişimiz burada 90 var. Tabi ona dikkat edin. Alfa beta 90 ise burası alfa olmak zorunda 90 verildiği için. İkisi benzer üçgen. Benzerlik oranımız alanları oranının karekökü 4 bölü 9'un karekökünden 2 bölü 3. Şimdi uzunlukları bulabiliriz. Beta'nın karşısında 6 var. Diğer üçgende beta'nın karşısında x diyelim. X var. Devam edelim. Alfanın karşısında y olsun. Diğer üçgende alfanın karşısında 12 var. Hemen buradan x ve y uzunluğumuzu bulalım. İçler dışlardan x buradan 9. Yine şu orantıyı alırsak 24 3y'den y de 8 oluyor. Yerine yazarsak 8. Diğeri nerede? 9. Özel üçgenimiz 9, 12, 15. Özel üçgenimiz 6, 8, 10. Ve ne oldu? Dik kenarları bulmuş olduk. Çarpımlarının yarısı bize yine bu bölgenin alanını verir. Yani 75 santimetre kare cevabımız Ceyhan.
Ve geldik 10. sorumuza. AB ile BC, AD ile BD dedik. CD 2 kök 10, AD 8. Verilenlere göre alan BDC'nin alabileceği değerler toplamı kaç santimetre karedir? Aslında yine tanıdık bir şekildir bu. Eşit, eşitlik verilmiş. Yine fazla 90'larımız var. Hemen ne yapıyoruz? Alfa, beta, alfa kaldık burada. Şimdi bu iki üçgende benzerlik ilk durumda yok ama yine şu eşitlik dikkat çekti. Eğer ben bunu 90'ın karşısında taşırsam 90 alfa beta'yı oluşturmuş olurum. Yani bunu uzatıp şunu da uzatıp dik üçgeni burada oluşturursam bakın ne oldu? 90'ın karşısında 90'ın karşısında aynı kenarlar oldu. Açılar alfa 90, burası da mecbur beta olmak zorunda. Ne oldu? İki üçgen eş oldu. Değerlendirelim. 90'ın karşısında eşit demiştik. Beta'nın karşısında 8, beta'nın şunun tamamı 8 oluyor. Diğer kenarlarda eşittir. Alfanın karşısı x, alfanın karşısı x. 8'i tamamı geriye kalır 8 eksi x. Bu noktadan sonra alan BDC'nin alabileceği değerler toplamı. Demek ki burada alanı hesaplarsak bakın taban x, yükseklik dışarıda x, x çarpı x bölü 2 bize alanı verecek. Yani x kare bölü 2 ama x'imiz yok ortalıkta. O da nereden gelecek? Dik üçgenden. Demek ki burada iki değer çıkıyormuş. Hesaplayalım. X kare artı 8 eksi x'in karesi eşittir 2 kök 10'un karesi. Açalım ifadeyi. X kare 64 eksi 16x artı x kare eşittir 40. Toplayalım bir tarafta. 2x kare azalan kuvvetlere göre eksi 16x 40'a attığım diğer tarafı 24. Sadeleştirelim, daha kolay olur. X kare eksi 8x artı 12 eşit 0'dan çarpanlarını ayırırsak toplamları çarpımları 12, toplamları eksi 8 olan sayılar eksi 6 ve eksi 2, yani x değerlerimiz 2 ve 6. Yerine yazarsak burada ki bu neydi? Taralı alan yani alan BDC idi. Onu da yazalım bu şekilde. 6 için 6'nın karesi bölü 2'den 18. 2 için 2'nin karesi bölü 2'den 2. Toplamı 18 ve 2 alacağı 2 değer varmış. Toplamı ne olur? 20 santimetre kare olur değerli gençler. 11. sorumuz ABC üçgeninde 3ED, ED'ye 2x dersem AD 3x ve 15, 14, 6 verilmiş. Alan ADE'nin alan ABC oranı soruluyor. Şimdi burada bu iki üçgene baktığımız zaman ne burada yükseklik belli, ne açı belli, ne diklik var. İki üçgene baktığımız zaman kenarlar bakın 4'e 6 1.
Verilen 2'ye 3 2 ve en son 10'a 15 3. Hepsi orantılı. 2 bölü 3 oranına sahip. Dolayısıyla kenar kenar kenardan iki üçgen benzerdir. Benzerlik oranı ne? 2 bölü 3. Alan oranı nedir? Karesidir. Yani 4S 9S'de alan ABD'dir. Bundan sonra bu alana geçişimiz daha kolay oldu. Çünkü taban oranı 6'ya 10, alan oranı da 6'ya 10 olacak. Yazalım veya direkt yapalım. 6'ya 9S kaç katı? 1,5 katı. 10'a 1,5 katı 15 olacak. 4S burada. Geriye ne kalır? 11S kalır. 6'ya 10 oranından. Çünkü bakın AD'den ayırmış, iki üçgenin yüksekliği eşit. Ve soruyu yine bitirmiş olduk. Alan ADE 11S. Alan ABC yani tümü 11, 9, 20, 24S. Cevabımız 11 bölü 24 yani Ceyhan değerli gençler. Ve testimizin son sorusu ABC üçgeninde DE ile BC paralel, AD BD'nin iki katı K'ya 2K. Verilenlere göre DF üçgenin alanının tüm üçgenin alanı oranı nedir? İki paralel doğru arasındaki üçgenleri gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? F'yi alıp buraya taşıyorduk. Taşıdık F noktasını. Alan ne oldu? Değişmedi. Çünkü taban aynı, yükseklik aynı. Başlayalım K'ya, artık bölgemiz burada. K'ya A gelsin. Renk değişikliğine gidemedim. K'ya A gelsin. 2K'ya ne gelir? 2A gelir. Yüksekleri aynı. 2K'yı K'yı karşıya taşıyalım. Paralellikten 2x'e x. Tekrar bakın 2x'e x oranını burada değerlendirelim. Şöyle köşeye kadar gitsin yine. 2x'e 3A geliyorsa x'e ne gelir? 3A bölü 2 gelir. Tamamı bu bölgenin. DF üçgenin alanını bulduğumuz taralı bölge A'ydı. ABC yani tamamı 3A burada. 3A bölü 2 burada. Toplarsanız 9A bölü 2 olur. Yine gösterelim onu. A bölü 9A bölü 2. A'lar gitti. Ters çevirirsek cevabımız 2 bölü 9 yani bol olur değerli gençler. Diğer testlerin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.